Büyükşehir Belediyesi tarafından dün yapılan bir açıklama vardı. Bu açıklamada İzmir ve Hatay gibi illerle bir kıyaslama söz konusuydu. E, tabii ki başında böyle bir kıyaslama yapılması ulaşım ücretlerine yapılacak zamlar açısından yanlış. Çünkü Kayseri'nin kendine has özellikleri var. E, bu şehirler arasında yüz ölçüm farkları var ve e, tabii ki doğal farklılıklar var. E, bu nedenle biz e, kıyaslamanın doğru olmadığını düşünüyoruz. Çünkü e, yüz ölçüm olarak ya da işte bu ücretlerin ya da işte mesafelerin aynı olmadığını biliyoruz. E, ve e, şunu da örnek verebiliriz kıyaslayacaksak. Mesela Konya, Konya örneğinde e, bildiğim kadarıyla dört buçuk lira tam bilet, indirimli bilet de iki buçuk lira. Dolayısıyla e, bu ücretlerin şehir bazında, yani şehirler arasında kıyaslanarak bir ücret belirlenmesi ya da zamlanması tabii ki doğru değil. E, sekiz buçuk lira e, gerçekten vatandaşın cebini acıtacak, cebini yakacak bir rakam. E, aslında kıyaslamayı vatandaşın e, cebini yakması ya da yakmamasıyla kıyaslamak ve vatandaşın e, ekonomik durumunu baz alarak e, dikkat almak gerekiyor. E, biliyorsunuz asgari ücrette bir artış oldu. yüzde elliye yakın bir artış oldu. Bu e, artışın e, vatandaşın cebine yansımasıyla daha vatandaş asgari ücreti bile cebine koymadan, yani Ocak ayındaki maaşını Şubat ayında alacak. E, Şubat ayında alac- almadan daha maaşını e, ulaşım ücretlerine zamlar geldi ve zamlı ödemeye başladılar. Dolayısıyla vatandaşın daha cebine asgari ücretin e, artışı yansımadan bir şekilde cebinden paralar alınmaya başlandı. E, bence e, Büyükşehir Belediyesi'nin bu konuda yaptığı açıklama, kıyaslama da yanlış. Vatandaşın cebini düşünerek e, artışların düşünülmesi ve yapılması gerekiyor.